Belinda mama mı vereceksin?
Mama verecek.
Ah, ama bir tane bir tane öyle ver, tamam mı kızım?
Anne, anne,
Hadi buraya gel, burada ver. Buraya gel babacığım.
Ay bebek.
Otur oraya, otur kızım.
Ay bir. Ay bebek artık.
Aferin kızıma.
Ay sesi. Dedi mi?
Ama ağızlarına ver babacığım, ağızlarına ver.
Ay bebe bebe bak.
Yere bırakma, tamam mı babam?
Bebe bebe.
Hadi Lina'yı da çağır, Lina'yı da ver.
Lina. Şimdi ye ye.
Al de.
Şimdi ye ye.
Al de.
Bebe bebe. Bebeği yapıyor.
Hadi balıma da ver.
Barış. Ay. Bak.
<laughs>
Yine ay.
Aferin.
Ay ay ay.
Tamam, bırak yesin, bırak yesin. Mamamız çok babacığım. Evet, kedilerimizi besliyoruz.
Ay ay ay.
Değil mi kızım? Bir şey olmaz. Ama el, vurma ağzına. Hadi çıkar ver.
Yine aa.
Ver.
Ay. Ay.
Aferin kızıma.
Yine ay. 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 Ay.
Tamam kızım, doymuşlar.
Ay. Ay.
Hadi doymuşlar, yeter babacığım.
Anne bak bebeği agamış ay.
Evet, doymuşlar kızım.
Anne benim anne bebeğim.
Tamam, hadi gel kızım.
Bebek ay. Bebek ay.
Babacığım.
Anne bebeği bebeğim.
Bak bak Lina ne yapıyor. Yeter mi? Hadi arkadaşlara bak, görüşürüz de. Belinda. Arkadaşlara görüşürüz de.
Arkadaşlar. Ma ma.
Seviyor musun?
Arkadaşlar.
Karınları doydu değil mi annem?
Acı.
Yedirdin mi mamasını Narin'in?
E.
Hadi dandini dandini söyle duyusun Belinda.
Arkadaşlar.
Tamam, sakız vereceğim ama önce bebişini uyut.
Arkadaşlar.